Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu aşk hayatınızda sizi neler bekliyor önümüzdeki süreçte, gelecekte neler olacak aşk hayatınızda, ister bekar olun ister evli olun, hiç fark etmez. İki deste halinde hazırladım. İlk destede limon kuvars var. İkinci destede de kristal kuvars var. Yeşil tarot destesi arasında odaklanıp seçin. Şöyle kristal ve limon kuvars. Ben şimdi kristali kenara alıyorum. Bakalım limon kuvarsı seçenlere neler olacak yakın gelecekte. Kupa dokuzlusu, yıldız, tılsım ikilisi ve joker. Şimdi burada sizi çok mutlu edecek bir dileğiniz, aşk hayatınızla alakalı tuttuğunuz bir dilek gerçek olacak. Kova burcu enerjisini yoğun veriyor. Bu desteği seçenler kova olabilir, akıllarındaki diledikleri kişi kova olabilir. Bir de bu desteği seçenlere iki kısmet birden var. Yani ya bu desteği seçenler zaten evliler ve onlara birisi, istedikleri birisinden adım gelecek ya da zaten ilişkileri var fakat iyi gitmiyorsa, hani yeni biriyle tanışmak istiyorlarsa bir adım gelecek. Hem de çok istedikleri, çok adım bekledikleri birisinden adım gelecek. Ve burada tam anlamıyla aşk hayatınızda önümüzdeki 2 yıllık döngü çok önemli olacak. Tam olarak duygusal doyuma ve tatmine ulaşmış bir ilişki sizi bekliyor. 9 gün sonra başlayacak bu döngü sizin için. 9 gün sonra aşk hayatınız iyiye gitmeye başlayacak. Hatta birdenbire dediğim gibi böyle su gruplarından balık, akrep, yengeç, kova burcu veya boğa, başak, oğlak kişilerden teklifler alabilirsiniz. Özellikle de bir hayaliniz gerçeğe dönüşecek. Yani bu ikisi de dilek kartıdır. Sanki burada bu desteği seçenler yoğun bir şekilde bir insanı diliyor. Hani illa aşk dilemiyor hayatlarına da tek bir insanı istiyorlar. Yani bu insanı hayatıma çekmek istiyorum şeklinde diliyorlar. Ve bu dilek de kabul olacak. İnanılmaz bir umut doğacak aranızda. Siz inançtasınız zaten, kendinize güveniyorsunuz bu konuda. Bir fırsat çıkacak karşınıza ve mutlu bir aşk başlayacak. Fakat siz burada kararsız kalacaksınız. Çünkü sanki elinizde birisi daha var ya da aklınızda birisi daha var ama kalbinizde de bir başkası var. Yani burada siz bunları dengeye oturtmaya çalışacaksınız. Burada bazıları bu desteği seçenler önümüzdeki 2 yıllık döngünün içerisinde iki ilişkiyi aynı anda yürütmeye çalışabilir. Ya da Mesela evliyken ilişki sürdürebilir. Böyle bir döngünün içine girebilirsiniz. Yani ne yardan geçerim ne serden. Ya da işte belki de bir anda iki teklif gelebilir ve kararsız kalabilirsiniz uzunca bir süre. Ama aşk hayatında yeni başlangıçlar, bu desteği seçenlere yeni başlangıçlar veriyor arkadaşlar. Hani şey değil, yani meleklerin size mesajı eskiden gelen birisi falan değil, yepyeni, hatta acemi, belki sizden yaşça veya olgunluk anlamında daha genç bir insan. Ve siz artık geçmişte yaptığınız hataları yapmayacaksınız bu insanla. Sıfırdan başlayacaksınız aşk hayatınızdaki bu yeni döngüye. Çekinmeyeceksiniz, karşı tarafa isteklerinizi belirteceksiniz. İki taraf da birbirine ukalalık yapmamaya çalışacak. Eğer bu şansınızı doğru kullanırsanız çok büyük bir şans giriyor aşk hayatınıza. Ama bu gelen ilişkiyle ilgili çok ciddi bir ilişki gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Bu desteği seçenler ya zaten bir birliktelikleri var ve evlilikleri var veya çok ciddi bir ilişki değil bu gelen kişi. Yani böyle neşeli takılalım, dertsiz, eğlenceli bir ilişki olsun, anı yaşayalım tadında gelen birisi. Bu kişiyle alakalı o yüzden de kararsız kalabilirsiniz. Yani önemli bir karar aşamasına gelebilirsiniz diyor melekler. Ve burada özellikle de bu insanla önümüzdeki süreçte geceleri özellikle çok yoğun mesajlaşmalarınız olacak. Yazılı iletişim çok fazla olacak. Çok yoğun yazışacaksınız bu kişiyle, bu gelecek olan kişiyle. Ama bu kişi her kimse yepyeni birisi. Hatta sizde geçmişte bir insan varsa onu bile bir tarafa itmenize sebep olacak. Yani ya bu da elimde dursun bir şekilde, ben bunu kaybetmek istemiyorum diyeceğiniz bir insan geliyor. Şu anda bir ilişkiniz varsa dahi öyle bir yeni insan geliyor. Hatta evliliğiniz varsa dahi bu insanı kaybetmek, kaçırmak istemeyebilirsiniz. Ve burada özellikle de bu ilişki sizi geçmişteki ilişkilere göre daha çok tatmin edecek. Çünkü siz de belli bir olgunluk seviyesine gelmişsiniz ve sürekli bu insanı diliyorsunuz. Gelsin, adım atsın, görüşelim, bir şekilde bir şeyler olsun diyorsunuz zaten. Bir gece yarısı bir yıldıza bakarak bu insanı dilemiş falan olabilirsiniz siz. Böyle birisi gelecek aşk hayatınıza. Burada 2 yıllık döngünün içerisinde gerçekleşecek. Şimdi çok karışık enerjiler olduğu için, çok insanın izlediği için 9 günden başlayarak gelecek yılın kova dönemine kadar, yani Ocak, Şubat aylarına kadar sürebilir bu adımın gelmesi.
Burada siz geçmişi bırakacaksınız artık önümüzdeki süreçte. Önünüze bakmak isteyeceksiniz. Ve bir umut kapısı açılacak. Yeni bir insan, birbiriyle tanışan, birbirinin yaralarına şifa olmaya çalışan iki insan bir araya gelecek. Özellikle de bu insanla aranızda kök çakra blokajı oluşabilir. Bu insana çok fazla güvenemeyeceksiniz. Biraz uçarı bulabilirsiniz. Bu insanın çünkü hayata karşı temel güveni biraz eksik. Gelecek olan yeni kişinin. Ama bu insanla çok fazla sosyalleşebilirsiniz. Topluluk kartı verdi ya da siz burada özellikle de bu insanla ilgili ciddi niyetli olabilirsiniz. Fakat bu insanla ilgili ciddi niyetliyseniz uyarı veriyor. Bu insanda kök çakra blokajı var. Bu insan şu an için kendini hayatta emniyette, güvende hissetmiyor. Ekonomik veya ruhsal anlamda istikrarlı gidemiyor. O yüzden hani bir blokajı var. Evliliğe şu an için açık değil ya da ciddi bir ilişkiye açık değil. Ama siz bir döngünün sonuna geliyorsunuz. Artık önümüzdeki süreçte aşk hayatınızla ilgili bir döngünün bitişi ve yeni bir döngünün başlangıcı. Bu eski bırakamadığınız bir insanı bırakmak ve yeni birisiyle bir aşka başlama kararı almak da olabilir. Ve bu enerji dolunaydan beri aktifleşmiş. Yani bu geçtiğimiz Terazi burcundaki dolunay, geçtiğimiz haftalarda gerçekleşen dolunaydan itibaren siz zaten yeni bir döngünün içine girmişsiniz. Siz de burada zaten hava grubu olabilirsiniz ki hava grupları bu Terazi burcundaki dolunaydan çok etkilendi. Ve siz artık vücutsal anlamda da kendinizi farklı hissediyorsunuz. Yani ay döngülerinden çok fazla etkileniyor olabilirsiniz. Baş ağrısı, mide bulantısı, ne bileyim, belki vücudunuzun belli bölgelerinde şişkinlikler. Yani ayın bu hali sizi etkilemiş, vücutsal anlamda da etkilemiş. Siz zaten içten içe hissedebiliyorsunuz yeni bir döngünün başlayacak olmasını. Evet, beklediğinize değecek. Bakın geçmişte bir insanla alakalı hani çekim, aranızda yeterince çekim olmayan bir insanı hayatınıza almış olabilirsiniz. Ve kendinizi ara ara bu ilişkiden geri çekiyor olabilirsiniz. Veya böyle bir ilişkiniz olabilir. Hani aranızda yeterince kimya yok ama işte git gelli bir ilişki. Şu an küssünüz belki ama aklınızın bir kenarında bu insan. Fakat sizin beklediğinize değecek, sizi gerçekten hak edecek, sizin gerçekten dilediğiniz bir insan geliyor. Ve hatta bu insanla alakalı hani geçmişte bu beni sevmiyor, benden yeteri kadar hoşlanmıyor diye düşünüp dilek tutmuş, onu dilemiş, hatta dua etmiş olabilirsiniz. Böyle bir insan da olabilir bu kişi, kendini geri çekmiş. Hiç ilişkiye adım atmamış, hiç size adım atmamış bir insan da olabilir. Bu kişiyi artık beklediğinize değecek. Böyle bir insan hayatınıza girecek.
Evet, burada atalardan gelen karmik bir döngünün son bulması. Bakın burada son bulan döngü, sanki siz bir karma ödemişsiniz aşk hayatınızla alakalı ve siz aile yaralarınızı şifalandırdığınızda bu karmayı da kırmış oluyorsunuz. Yani burada anneleri, babaları, ataları affetmek, bunlar çok önemliymiş sizin aşk hayatınızla ilgili ve sanki bu karmik döngüyü bir şekilde şifalandırmışsınız. Burada affetmekle de alakalı blokajlarınız varmış sizin. Sanki bu da artık son buluyor. Yani belki de geçmişte hayatınıza giren insanları affedememiştiniz bir türlü. Bu döngü de son buluyor ve artık gerçekten de burada bir barışma da olabilir. Yani sıfırdan başlayalım. Geçmişte sizinle ilgili karar alamamış, bir türlü ilişkiye yanaşmamış bir insanı affedip ona bir şans verebilirsiniz. Sıfırdan başlayalım şansı verebilirsiniz. Çünkü bakın melekler diyor ki mükemmel zamanlama geldi. Şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık. Sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme veya ağırdan alma. Çünkü başarılı olman için gereken bileşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında, senin olumlu sonucunu destekliyor. Burada aslında size adım atmanız gerektiğini de söylüyor. Yani kendinizi belki de çok fazla geri çektiniz. Adım atmak derken hani illa mesaj atın vesaire anlamında değil. Belki de kendinizi biraz belli edin. Hani sosyal medya üzerinden paylaşımlarda bulunun gibi gibi. Ufak tefek adımlar atabilirsiniz. Çünkü burada diyor hani bu kart der ki eğer aşkla ilgili dileklerin varsa bu dileklerin, duaların gerçekleşmeden önce kendin de belli adımlar atmalısın. Harekete geçmek için şu an mükemmel zaman. Artık ertelemeyin, ağırdan almayın. Aşk hayatınızla ilgili olumlu sonuçlar alınacak ama siz de bir karar alın ve ona göre hareket edin. Geçmişte eğer aşk hayatınız düzene giremediyse sebebi zamanlamanın doğru olmamasıydı. Şu an ilahi zamanlamaya göre doğru zaman diyor. Hatta bu insan sizi reddettiyse o zaman şartlar ve durum uygun olmadığı için de reddetmiş olabilir. İlahi zaman daha gelmemiş. Evet. Özellikle de bahar aylarından itibaren siz de hissedeceksiniz. Bakın yeni başlangıçlar dönemi olacak sizin için. Kendinizi kelebek gibi hissedeceksiniz. Böyle içiniz kıpır kıpır olacak. Güzelleşeceksiniz. Hayranlarınız çok fazla olacak. Dediğim gibi burada bir değil sanki 2, 3 teklif birden gelebilir bu desteği seçenlere. Böyleydi ilk deste. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet, bakalım diğer desteği seçenlerde ne durumlar yaşanacak? Hoş geldiniz kristal kuvarsı seçenler. Sizin aşk hayatınızda neler olacak? Evet, Azize, değnek dokuzlusu, değnek kralı, kılıç üçlüsü. Sizde şöyle bir şey var. Siz bir durum yaşanacak olumsuz ve bunu seziyorsunuz. Özellikle de burada yoğun bir şekilde sanki sizin taraf su grubu, balık, akrep, yengeç veya belki yükseleninizde var daha çok bu enerji. Karşı tarafta koç, aslan, yay olabilir. Bir eril figür var. İlla erkek olması şart değil ama eril enerji taşıyor ve benim dinleyicim şu an dişil enerji taşıyor, erkek bile olsa. Ve şu an içten içe seziyorsunuz. Önümüzdeki süreçte hayatınızdaki partnerle veya aklınızdaki kişiyle alakalı bir inatlaşmanız, bir gerginliğiniz olacak ve bir tartışmanız olacak. Ve bu sanki sizin yanınızda duran bir kadın arkadaşınız ya da bir erkek arkadaşınız, yani sizin cinsten bir arkadaşınız veya aile ferdinizin sizi gaza getirmesiyle olacak. Ve siz sanki karşı partnere bu sebepten dolayı gardınızı alacaksınız. Böyle duruyorsunuz, yanınızda da size destek veren bir kişi olacak ve karşı partner de böyle duracak, diyecek ki ben yerimi koruyorum ya, ben seni dinlemeyeceğim. Çünkü burada sanki aranızda sır veya gizemli bazı durumlar var. Siz bazı şeyleri sanki bilemiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz, öğrenmek için direniyorsunuz. Direneceksiniz ve burada yanınıza da birini alacaksınız. Size destek olacak ve o da diyecek ya öğrenmelisin, bu çok önemli bir konu, bu öyle ortada bırakılacak bir şey değil. Ve bu durumdan ötürü sanki çok da burada şey diyemem, bu ilişki sağlam değildi diyemem. Bu kişi sizin eşinizse bile eşinizi, yuvanızı dağıtabilecek bir durum yaşayabilirsiniz bu tavırlardan ötürü. Ama burada sanki böyle siz birinin gazına geliyorsunuz, karşı tarafa gardınızı alıyorsunuz. Bu insanın illa hayatınızda olması şart değil bu arada. Bu insan sizin platonik olarak hoşlandığınız bir insan da olabilir. Belki sizi biri dolduruşa getirecek ve siz diyeceksiniz ki ya yok, bu beni sevmiyor, bu benden hoşlanmıyor. Halbuki karşı tarafın duyguları var. Karşı taraf çok ciddi niyetli. Evliyseniz bu adam evliliğini sürdürmek, hatta çocuk sahibi olmak istiyor.
Fakat siz yani bu savunma pozisyonuna geçiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben haklıyım. Ben hani benim öğrenmem gereken bazı şeyler var. Sizi bir dişil enerji etkiliyor. Yani çok fazla. Sizin arkanızda bir güç var. Yani siz kendi kararlarınızı almıyorsunuz sanki aşk hayatınızla ilgili bu desteği seçenler. Birisinden tavsiyeler, akıllar, bilgiler alıyorsunuz ve bu kişi sizi iyiye yönlendirmeyecek. Önümüzdeki 3 aylık süreçte özellikle de bakın burada 9 hafta ve 3 ay verdi. Yani 2,5-3 ay içerisinde bu enerjinin etkisiyle siz bir şeyleri öğrenmek için zorlayabilirsiniz karşı tarafı ve bu da sizin ilişkinizi yıkıma sürükleyecek sanki. Büyük bir kalp kırıklığı veriyor ama burada kolayca saracaksınız yaranızı da. Yani burada hayatınızda biri varsa bu desteği seçenlerde 3 ay içerisinde ayrılık olabilir veya bir tartışma yaşanabilir aranızda. Fakat tekrar denemeye devam edebilirsiniz. Çünkü bu kart hani birazcık After Tarot'ta kalbimin yaralarını sardım demek anlamına da geliyor. Yani bazıları için tartışma ve ayrılık yaşanıp geri dönüşler de olabilir ama bu desteği seçenlerin aşk hayatında bir kavga, bir tartışma veya bir yıkım olacak 3 ay içerisinde. Çünkü kendi kararlarını kendi vermiyor. Ve burada sanki siz bu durumdan sonra zaten hani tavsiye almamanız gerektiğinin farkına da varacaksınız. İyi bir ders alacaksınız gibime geliyor. Çünkü burada arkanızda duran kişi evet sizi gazlıyor ama iyi yöne doğru gazlamıyor. Sizin ilişkinizde karşı tarafa muhalif davranmanıza ya da işte karşı taraf mesela platoniksiniz adım atacak, sizin onu korkutmanıza sebep oluyor ve karşı taraf oturuyor kalıyor böyle, hiçbir şey yapamıyor. Burada özellikle de yani araya bir üçüncü kişi de girebilir. Yani sizin tarafınızdan da karşı tarafın tarafından da araya bir üçüncü kişi de kavgaya dahil olabilir. Veya bu kişinin sizi aldattığından şüpheleniyorsunuz. Belki de gizli olan ve öğrenmek istediğiniz şey bu. Ya da bu kişiye platonikseniz hayatında biri olduğundan şüpheleniyorsunuz ve öğrenmek istediğiniz şey bu. Ve birinin gazına geliyorsunuz, bir arkadaşınız, bir dostunuz sizi destekliyor bu konuda. Ve hani güzel bir yere gidebilecekken aslında bu adam size adım atacakken veya duyguları varken ilişkiyi böyle bozacak olabilirsiniz.
Ama arada sevgi var bakın. Fakat ciddi anlamda da iletişim sıkıntıları var. Boğaz çakrası kapalı bu insanın. Size anlatmak istediklerini anlatamıyor. Eli kolu bağlı görünüyor. Yani burada aranızda ciddi bir aslında iletişim sorunu olacak. Aslında bu insan da sizinle konuşmak istiyor ama anlatamıyor. Ve gerçekten de bu insan sizi seviyor. Fakat araya üçüncü kişiler karışıyor. Bu arada bu insanla, yani siz de onu seviyorsunuz, o da sizi seviyor. Duygular karşılıklı ama olan duyguları sanki bir üçüncü kişinin enerjisi bozuyor. Bozacak önümüzdeki 3 aylık süreçte. Evet, burada özellikle de şifalandırmanız gereken bazı durumlar var. Siz ex partnerden getirdiğiniz blokajları hala taşıyorsunuz. Hatta belki de bu insana ondan güvenemiyorsunuz. Ya da belki de bu kişi sizin ex partneriniz ve geçmişte araya üçüncü kişileri aldı, yalanlar söyledi, aldattı ve siz bu yüzden bu kadar gardınızı alıyorsunuz bu insana. Bu da olabilir. Artık bunları serbest bırak diyor. Yani eğer bir gelecek düşünüyorsan bu insanla bunları serbest bırakman gerekiyor diyor. Ve önümüzdeki 3 aylık süreçte aşk hayatınızla ilgili olumlu kalmaya çalışın. Çünkü flörtleşeceğiniz bir insan da gelecek. Ya da belki de bu insanla aslında flörtleşiyor olacaksınız sürekli. Böyle bir enerji de var. Evet, geçmiş yaşam ilişkisi. Bakın siz bu insanı ya önceki yaşantılarınızdan tanıyordunuz, reenkarnasyona inanıyorsanız. Ya da belki de aranızda ruhsal bağlantı var ya da belki de gerçekten geçmişten bir insan bu. Çok uzun zamandır tanışıyorsunuz ve adım atamıyor size. Çünkü arada bir başka birinin enerjisi karışmış ve sizi gazlıyorlar. Ya da karşı tarafı da olabilir tabii. Evet, burada ciddi bir yükselme olacak. Siz kendi benliğinize gelebilmeniz için aslında bütün bunlar olmuş. Yani belki de burada karmik bir durumu yaşamışsınız. Çünkü arada sevgi de var iki insan arasında ama bir türlü kavuşamamak da var. Önümüzdeki 3 ay yine böyle zorlu bir süreç ama bu sürecin sonunda ruhani yükseliş, karanlıktan aydınlığa çıkacağınız bir döngü yaşanacak. Evet, yeniden doğmak, kendini bulmak. Yani siz bu 3 aylık sürede sanki kendinizi yeniden keşfedeceksiniz ve hayallerinize odaklanacaksınız. Kendinize yeni bir gerçeklik algısı yaratıyorsunuz. Çünkü öğrenmek istediğiniz bir şey var, onu öğrenemiyorsunuz sanki. Ya da yanlış bilgiler alıyorsunuz, kulaktan dolma bilgiler alıyorsunuz ve kendime yeni bir dünya yaratacağım. Ben bütün bu durumlardan arındıracağım kendimi diyeceksiniz. Bazılarınız için de zaten bitmiş bir ilişki, yeniden iki tarafta başlamak istiyor. Yeniden doğuş istiyor. Fakat Aradaki üçüncü kişilerin enerjileri çıktıktan sonra ancak ikiniz hani kalbinizi iyileştirip sarıp sarmalayıp bir araya geleceksiniz. Ve bir flörtleşme başlayacak. Evet, burada bu insan konuşamıyor. Sanki karşı taraf sizin şu tutumunuzdan ötürü konuşamıyor size karşı. Kendini suçlu da hissediyor olabilir. Ve burada artık güçlü olmanız gereken duruma gelmişsiniz. Yani amacınıza odaklanın ve konuşun diyor. Yani cezalandırma korkusu olmasın her iki tarafında. Burada bir iletişim olacak. Uzun zamandır da yok belki. Ama bu iletişimin sağlıklı olması için lütfen başkalarını da dinlemeyin. Başkalarından akıl almamaya çalışın. Özen gösterin buna. Evet, aşk tanrısı yüreğine ve zihnine büyük sevgi dalgaları gönderiyor. Yaşamın kendisine duyduğun sevgiyi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın bu yeniden uyanışı tetikledi. Aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver. Burada yakın gelecekte de önümüzde hayatınıza aşkın gireceğini de söyler bu kart. Yani siz bir aşk macerası zaten arzuluyorsunuz gönlünüzde. Ama hani aşk hayatınızdaki dış olayları hazırlamak yerine, başkalarıyla işte karşı tarafı irdelemek yerine belki de kendi içsel çocuğunuzu iyileştirmek, kendi hatalarınızı düzeltmeye çalışmak daha iyi olur diyor melekler. Yani bu tavsiyeyi veriyorlar. Çünkü burada sizin önceki ilişkilerden getirdiğiniz bağlardan kurtulmanız gerekiyor. Ve sizin sevmek ve sevilmek benim için güvenli diyerek tekrar etmeniz gerekiyor. Bu çok güzel, iyi gelecek bir afirmasyon olacak bu desteği seçenlere. Çünkü inanılmaz bir kalp kırıklığı yaşanacak. Evet, kıskançlık, araya başka kişilerin enerjileri girince tabii ki ne olur? Kıskançlık olur. Ama bu insanla bir mesajlaşmanız var, bir flörtleşmeniz var. Karşılıklı sevgi var. Bakar mısınız? Yani iki insan birbirini seviyor bu destede. Niye böyle oluyor ben anlamadım. Umarım düzeltirsiniz, toparlarsınız. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.